Merhabalar arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanda bugün sevgili terazi burçları için. Evet teraziler, yine güzel muhteşem bir fincanla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizi çok fazla bekletmeden de yorumuma başlamak istiyorum. Sevgili terazi burçları. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim ben. İçinizde biriktirdiğiniz sıkıntılar var. Bayağı bir sıkıntılar var. Bu sıkıntılar sizi yemiş bitirmiş, öyle diyebilirim. Bakın bir de göz var hanenin içerisinde. Bir göz var, bir nazar var arkadaşlar. Bilmiyorum ama büyük bir göz var. Bu göz sizi yiyip bitiriyor arkadaşlar. Onun haricinde güzel bir balığınız var arkadaşlar. Bu balığınızın size gelmesi an meselesi. Sadece biraz mücadele etmeniz lazım. Yani bir işe girişeceksiniz herhalde. Bu işiniz her neyse, bir kafe mi, bir kuaför mü, değişik bir şey mi bilmiyorum ama bu işin size getirisi çok güzel olacak. Terazi burçları. Yani bu iş her neyse size getirisi çok güzel olacak ve siz çok ferahlayacaksınız. Onun haricinde şu an eğer bir işte çalışıyorsanız arkadaşlar, bakın altta çalışıyorsanız bir kademe atlayacaksınız ve siz sanki böyle var ya masa başına, bakın önünüzde oturmuşsunuz, bilgisayar var, sanki böyle masa başı bir teklifi alacaksınız ve o kademeden masa başı teklifi aldıktan sonra bu işe geçeceksiniz. Yani bir üst seviyeye geçişiniz var sevgili terazi burçları. Şöyle söyleyeyim ben, haneniz şu an kalabalık böyle sanki var ya, bir hanede 7-8 kişi mi yaşıyorsunuz bilmiyorum ama çok kalabalık bir hane. Bir de Y harfi çıkmış, bakın şurada çok net çıkmış. Y harfinin üstünde de bir para musluğu var. Sanki aile fertlerinden biri bir iş yapacak ve bu işi çok güzel getiriler getirecek arkadaşlar. Yani bayağı bir, yani şöyle söyleyeyim ben kısa ve net. Sanki bir işe girişecek, risk alacak ve başaracak arkadaşlar. Siz hepiniz onu kutlayacaksınız. Y harfli biri bakın şurada. Çok net çıkmış. Üstünde de çeşmesi var. Bir para demek bu arkadaşlar. Bunu da 9 gün içerisinde yapacak arkadaşlar. Bakın bu videoyu izledikten sonra 9 gün sayın. Ve ben buraya imzamı atarım. Çıkanlar da lütfen yorum kısmında yazsın. Ben de sizlerle beraber sevineyim. Onun haricinde bakın bir yılan var.
Bu haneye girip çıkan birisi. Bir bayan. Şöyle saçları uzun, hafif de sarı. Yani çok sarı değil, buğday tenli, sarıya daha çok yakın. Bu bayan haneye girip çıkıyor. Sizdeki lafları alıp başka tarafa götürüyor arkadaşlar. Bu haneye giren bayanın önünü kesmeniz lazım. Çünkü sürekli sizi nazar ediyor. Göze nazara çok geliyorsunuz. Ayrı bir de evinizdeki lafları da sizden toplayıp dışarıya taşıyor arkadaşlar. Yani bu bayanın önünü kesmeniz lazım. Yoksa çok ciddi sorunlarla karşı karşıya gelebilirsiniz sevgili terazi burçları. Evet, bir ağaç, yeşermiş bir ağaç ama altında da boynu bükük oturan bir erkek. Tam mutlu oldum derken, tam her şeyi yoluna koydum derken pat diye kötü bir haber, bir ayrılık haberi ve bu adam bu ağacın altında oturup kara kara düşünüyor. Sanki böyle var ya, sevdiğini kaybetmiş, seveceğini kaybetmiş, mutluluğunu kaybetmiş, neyini kaybetmiş bilmiyorum ama oturmuş kara kara düşünüyor ve ona bir aile büyüklerinden bir bayan bir destek verecek ve bu insanı tekrardan ayaklandıracak. Bakın, destek verecek ve bu insanı ayaklandıracak. Bu insan biraz kendini toparladıktan sonra bir uzun yola gidecek ve uzun zaman da gelmeyecek arkadaşlar. Bu her kimse, yani tanıdığınız tanımadığınız bilmiyorum ama hane içi mi hane dışı mı bu insan gidecek yani. Onun haricinde E harfi çıkmış. Şöyle çevirdiğim zaman M harfi, E ve M harfi ismin içinde, soy ismin içinde baş harfi olabilir arkadaşlar. Böyle biri hayatınıza girecek. Yani hayatınıza girecek. Bu insanla ileriye dönük şeyler yaşayacaksınız ama sabredin, biraz daha sabredin. Nasıl sabredin? Yani acele etmeyin, acele kararlar vermeyin. Sonunda üzülen siz olursunuz sevgili terazi burçları. Onun haricinde güzel bir kuşunuz var. Hem de bayağı bir bombeli, tombik tombik bir kuşunuz var. Bu kuş size gelecek, haber getirecek, müjdeli haberler getirecek. Siz çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Yalnız kısmetlerinizin kapandığını düşündüğünüz bir anda böyle sanki var ya, bir anda kısmetleriniz açılacak. Maddi, manevi, yani her neyse bir anda kısmetleriniz açılacak ve siz çok mutlu olacaksınız. İşsiz arkadaşlarım, artık iş kapılarınız yavaş yavaş açılıyor. Gidin, başvurun. İnanın ki olumlu sonuçlar alacaksınız ve bana dua edeceksiniz inşallah. Ben sizlere dua ediyorum. Sizler de bana edin. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Her şey karşılıklı diyorum ve devam ediyorum. Haneye gelen iki kişi var. Bunlar haneye gelecekler ama böyle ellerinde bir tepsi var arkadaşlar. Bakın şurada bir tepsi var. Sanki böyle var ya, bir kız isteme olayı olmuş ama Bu tepsi geldikten sonra, yani bu eşyalar geldikten sonra sanki o isteme geri bitmiş arkadaşlar. Eğer şu 15-20 günlük zaman içerisinde biri sizi istemeye geldiyse ve aileniz de tamam dediyse yalnız birkaç gün sonra bu insanlar vazgeçiyorlar ve o eşyaları geri getiriyorlar. Bilmiyorum. Yani bayan tarafı da olabilirsiniz, erkek tarafı da olabilirsiniz. Bilmiyorum ama bu izleyenime göre değişir arkadaşlar. Eğer böyle bir durum varsa kabul etmeyin. Yani onların getirdiklerini kabul etmeyin. Çünkü artık kızın annesi mi, erkeğin annesi mi bilmiyorum. Bu kişi sizi istemiyor maalesef. Maalesef ama istemiyor. Dileğiniz olacak olmayacak değil. Biraz daha zamanı var. Eğer bu dileğiniz yolla alakalıysa bir yola gitme veyahut da bir iş yapmayla alakalıysa biraz daha zamanı var. Yani çok zaman değil, biraz daha zamanı var arkadaşlar. Onun haricinde bakın şöyle söyleyeyim ben. 2-3 parça eve eşya gelecek. Yani sanki böyle var ya, söz taktıysanız bu söz atılacak. Nişan taktıysanız bu nişan atılacak. Bir nikah tarihi aldıysanız bu tarih ertelenecek. Yani iptal olacak. Çünkü bu insanın annesi sizi istemiyor arkadaşlar. Bu insan annesi her kimse sizi istemiyor. Aslında siz çok seviyorsunuz karşınızdaki insanı, maalesef ailesi sizi istemiyor. Yapacak bir şey yok. İstemediğiniz bir yerde de durmayın yani. Gitmeden bitsin bu iş. İki kişi el ele tutuşmuş. Çifte kumrular mı diyeyim ben? Bunlar var ya, şöyle söyleyeyim ben. Bu iki kişi bir evlilik yaşamış. Bu evlilikten çocukları yok yalnız. Şimdi tekrardan birleşmeyi düşünüyorlar. Karşılıklı konuşuyorlar. Yalnız kızın aile tarafı biraz sorun çıkarabilir. Hani sen böyle yaptın, şöyle yaptın diyebilir. Bu sorunlardan sonra bu iki kişi kafaya koymuş tekrardan birleşiyor arkadaşlar. Bakın tekrardan birleşiyor ve bunu da 3 hafta içerisinde gerçekleştiriyor arkadaşlar. 3 hafta içerisinde boşanmış, tamamen bitirmiş bir çift varsa siz de olabilirsiniz. Haneden biri de olabilir, çevrenizden biri de olabilir. Böyle biri varsa arkadaşlar bunlar tekrardan birleşiyorlar ve siz çok mutlu oluyorsunuz bunların birleşmesine. 3 tane uçağınız var. Üçü de hazır. Böyle var ya, mesela diyelim ki İstanbul'a gideceksiniz, İzmir'e gideceksiniz, Ankara'ya gideceksiniz. Bunlar hep uçakla gideceksiniz. Uçaklarınız hazır. İş için gidiyorsunuz. Böyle görüşüp geleceksiniz, görüşüp geleceksiniz. Bu işiniz olacak olmayacak değil sevgili terazi burçları.
Şöyle baktığımız zaman bazı hanımlar artık evde yedek iş yapmaya başlamışlar. Bu da çok güzel bir şey. Zaten hepimiz yapıyoruz, yani ben de yapıyorum. Hem burada fal bakıyorum. Ayrıyeten kendi evimde de özel bakım yapıyorum arkadaşlar. Yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz değil. Başardıktan sonra neden olmasın? Güzel bayanlar, ben bu bayanları tebrik ediyorum. Haneye 2-3 kuruş daha fazla girsin diye bir iş yapıyorlar ve işlerinde de başarılı oluyorlar. Hatta bir yükseliş var. Şöyle bir şey söyleyeyim. Sıfır rakamı çıkmış ve yanında Z harfi çıkmış. Onun yanında da 2 rakamı. Yani 20 gün içerisinde Z harfli birinden bir iş teklifi alabilirsiniz. Yani bütçenize daha bir bütçe katabilirsiniz. Bir ek iş yapıyorsanız o ek işi daha da yoğunlaştırabilirsiniz. Ben öyle diyebilirim ancak. Z harfli birinden 20 gün içerisinden güzel bir teklif alacaksınız ve bu teklifi değerlendireceksiniz sevgili terazi burçları. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadardı. Güzel bir videoydu. Ben çok beğendim, çok eğlendim. Siz de beğendiyseniz, eğlendiyseniz kendinizi hatırlatın. Gelip de böyle istemsizce gitmeyin. Bir beğeni bırakın, bir yorum bırakın. Ben de sizle beraber mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın.